Oturayım masaya, yapayım saçımı.
Evet ve süreyim pembe farımı.
Hadi.
Muhteşem.
Pırlanta gibi bak tırnaklarım.
Tırnaklarına bayıldım.
Rujum hazır ve kişisel bakım.
O renge bayıldım.
Ol ekstra, ol ne istiyorsan. Gel bak aynada sen ne görüyorsun.
Çok parlak.
Sev her şeyi, dinle kalbini.
Hadi. Hadi yapalım.
Ayrıntılarda her şey bak, her şey bak ayrıntılarda.
Muhteşem.
Eşsiz, yaratıcı, cesur, çok ekstra ol, o güç sende var. Ol ekstra, ol ne istiyorsan.
Hadi hadi.
Gel bak aynada sen ne görüyorsun. Sev her şeyi, dinle kalbini. Ayrıntılarda her şey bak, her şey bak ayrıntılarda. Kendin ol, güzel ol, hiç fark etmez pabuçlar. Hep modasın, hey hey sen hep modasın. Ekstra her şeyin, tüm söylediklerin. Bunlar hep moda, hey her zaman moda. De senin tarzın moda ne zamandır? Kendin ol, hoş zaman geçir. Özgüvenin en güzel aksesuar. Ne istersen giyersin, bu sensin. Nereden geliyor olursan ol sende. Moda olmak kendin olmak demektir. Kendin ol, güzel ol, hiç fark etmez pabuçlar. Hep modasın, hey hey sen hep modasın. Hep kendin ol sen, hiç durma eğlen. Bunlar hep moda, hey her zaman moda.